Üç kafada.
Aa, üç kafalar.
Şimdi arkadaşlar, şimdi evde bir tane parkur hazırladık. Onu yapacağız. On, siz de izlerken inşallah eğlenirsiniz.
Onun adı da Filan Köyü. Tamam mı?
Hadi başlayalım.
Filan Köyü demişler.
Hilal hazır mısın?
Hadi bakalım başlayalım o zaman. Hazır mısınız?
Evet.
Arkadaşlar, o zaman başlayalım.
Hadi.
Ben koyayım mı?
Bir, iki, üç başlayın.
Evet, Tuğla'dan bakalım.
Evet bakalım Hilal başladı bile. Evet. Evet Hilal hızlı. Evet. Tamam Hilal oldu. Evet diğerine geçebilirsin.
Aşağıdaki
Heh. Evet. Tuğra bir şey unuttun. Tuğra bir şey unuttun.
Ne? Ne?
Hilal sen tak.
Ne?
Seksek. Hadi geç bakalım. Hadi.
Allah!
Evet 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 evet. Toplarımızı aldık geldik bakalım.
Aman Allah'ım.
Tuğra hayır, teker teker.
Ama ama
Tamam at at. Evet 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 evet. Hadi çuvalları giyin. Evet hadi hadi topu Hilal çuvalını giyebilirsin.
Arkadaşlar.
Çuvalını giy hadi hadi çuvalını giy Hilal çuvalını giy. Hadi Tuğra hadi Hilal seni yenecek. Evet evet hadi. <laughs>
Yarın namaz kılın, yarın namaz kılın.
Evet hadi. Hadi bakalım ilk kulesini tamamlayan kazanıyor. Hadi kulesini ilk tamamlayan kazanacak.
Yarın namaz kılın.
Ay.
Hadi kulesini ilk tamamlayan kazanıyor.
Ya resmen zorluk oyunu.
Hilal bitirdi. Woo! <laughs>
Aa, saymam.